Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Daha önceki videolarda iStock'a üye olduk, Adobe Stock'a üye olduk. Adobe Stock'a üye olduktan sonra Adobe Stock üyeliğimizi kabul etti, fotoğraflarımızı kabul etti, fotoğraflarımızı kabul etmeye başladılar. Şimdi size Shutterstock'a nasıl üye olacağınızı anlatacağım. Ama öncesinde bir iki fikir olsun diye size bir şey göstermek istiyorum. Mesela ne yapabilirsiniz değişik başka? Sürekli fikirler üretin, değişik değişik. Mesela biz geçenlerde eşimle kafede oturuyorduk. Ona dedim ki fotoğraf makinesini al, beni bilgisayarda çalışıyormuş gibi çek. O da benim bu yönergelerime uyarak fotoğraf makinesiyle beni kafede çalışıyormuş gibi çekti. Kafenin ışığı şansımıza güzeldi. Siz böyle bir kafeyi bilerek de seçebilirsiniz ya da yardımcı ışık da kullanabilirsiniz. Ama tabii kafeyle herhangi bir anlaşmanız yoksa kabul etmeyebilirler. Bizim kafeyle herhangi bir anlaşmamız yoktu. Sadece oturduk ve 5 dakika içinde bir şeyler çektik. Sadece o kadar. Arkadaşımızla sohbet etmeye gitmiştik zaten. Amacımız çekim yapmak bile değildi. Ama elimizde sonuçta bir iki tane fotoğraf oldu. Size şimdi kafede yaptığımız basit çalışmayı izletiyorum. Daha sonrasında ise aklınızda fikir olsun diye evinize yapacağınız herhangi bir dekorasyon, değişiklik, restorasyon gibi işlemleri kayıt altına alabilirsiniz. Mesela şimdi size izleteceğim videoda olduğu gibi yılbaşı geliyor diye biz de evimizde hali hazırda bulunan bir tane yılbaşı ağacını kurmaya karar verdik. Ve bunu kurarken hatta kurduktan sonra bile fotoğraflarını, videolarını çekebilirsiniz. Bunları da kullanabilirsiniz. Gayet de güzel olacaktır. Hele ki evinizde çocuğunuz varsa onu da manken olarak kullanabilirsiniz.
Eşiniz size mankenlik yapabilir. Siz eşinize mankenlik yapabilirsiniz. Ben eşimden sizin için çok basit bir iki fotoğraf çekmesini istedim. Sadece dekorasyonların yakın çekim fotoğrafları. Yani sizin aklınıza ne gelirse daha değişik şeyler, daha kreatif şeyler düşünüp yapabilirsiniz. Yani bunlar sadece benim size önerebileceğim çok basit fikirler. Siz tabii ki bunu geliştirmek sizin elinizde. Bunu geliştirmeniz lazım daha çok. Şimdi de gelin kısaca o videoya ve görsellere bakalım. Is there any Bu arada güzel haberim var. iStock'tan bir tane daha kedi fotoğrafı satıldı. Onu da hemen size şimdi şurada göstereyim. Bu fotoğraf arkadaşlar satılmış. Gördüğünüz gibi fotoğrafın ne olduğu, nasıl olduğu, nasıl çekildiği, hangi makineyle çekildiği, kaç megapiksel olduğu gerçekten önemli değil. Sadece doğru zamanda doğru yerdeyseniz, doğru şeyleri yakalayabiliyorsanız ve hatta dahası bunları bir de siz kurgulayarak yapabiliyorsanız tadından yenmez. Yani müşteriniz illaki olacaktır. İllaki fotoğraflarınız satılacaktır. Eşimin 3. fotoğrafı iStock'tan satıldı. Ha diyebilirsiniz ki ya çok yavaş gidiyor, azar azar satılıyor, değer mi, değmez mi? Arkadaşlar ben bu işi 15 senedir yapıyorum. Yani bu işin kuralı sürekli her gün fotoğraf yüklemek. Aranızda YouTuber'lar da vardır belki. YouTube gibi düşünün. Sürekli planlı bir şekilde yüklemeniz gerekiyor. Stok fotoğrafta da öyle. Sürekli çekip sürekli bir şeyler yüklemeniz gerekiyor ki gündemde kalın. Portföyünüzü büyütün. Portföyünüzü büyütmeniz lazım. Sizin içeride hacim kaplamanız lazım, yer kaplamanız lazım. Benim bugün Shutterstock'ta 15.000'den fazla fotoğrafım var. 4000'e yakın videom var. Bu ne demek? Ben orada bir yer kaplıyorum. Yani birileri aradığı zaman beni bulma olasılığı yükseliyor. Sizin bugün belki 100 tane fotoğrafınız olur. Belki yarın 1000 tane fotoğrafınız olur. Ama daha sonra siz de belki binlere ulaşacaksınız. Binlere ulaştıktan sonra zaten, binleri geçtikten sonra zaten işler daha da kolaylaşmaya çalışıyor. Nasıl ki YouTube'da 5 video, 10 video varsa 100 videoya çıktığınız zaman, 1000 videoya çıktığınız zaman işler değişmeye başlıyor. İzleyici sayınız, aboneniz artıyorsa sizin de bulunurluğunuz Shutterstock'ta, iStock'ta, Adobe Stock'ta ne kadar çok fotoğrafınız varsa yer kapladıkça bulunurluğunuz artacaktır zaten. Amacımız sürekli görsel yükleyip düzenli, istikrarlı bir şekilde üşenmeden telefonumuzla bile olsa, fotoğraf makinemizle bile olsa sürekli çekip, editleyip göndermek olmalı. Sürekli. Yani bir şey yapıyorsan sürekliliği olması lazım. Hatta bir söz var, onu da size hatırlatayım. Taşı delen suyun gücü değildir, sürekliliğidir. Sürekli yaptığınız bir işten sonuç almamanız, alamamanız gerçekten çok düşük olasılık. Çok zor ihtimal. Bir şeyi sürekli yapıyorsanız mutlaka sonuç alacaksınızdır. Şimdi gelin hep beraber size Shutterstock'a nasıl üye olunur onu gösterelim. Evet.
Submit.shutterstock.com web sitesini açıyorsunuz. Buradan sağ üst köşedeki Sign Up butonuna basıyorsunuz. Buraya adınızı soyadınızı yazdıktan sonra kendinize bir ekran ismi seçiyorsunuz. Bu nickname gibi düşünebilirsiniz veya şirket adı gibi düşünebilirsiniz. Display name, yani ekran adınızı buraya yazmanız gerekiyor. Mail adresinizi buraya yazıyorsunuz ve kendinize bir şifre belirliyorsunuz. Ondan sonra buradaki kutucuğu işaretliyorsunuz. Bu diyor ki işte 18 yaşından büyük olduğumu kabul ediyorum, garanti ediyorum diyor. Bunu işaretliyorsunuz. Sonra Get Started butonuna tıklıyorsunuz ve başlıyorsunuz. Tabii öncelikle size mail adresinizi doğrulamanız gerektiğini söyledi. Hemen ben bu arada doğruluyorum. Evet, mail adresinizi doğruladıktan sonra tekrardan sizden oturum açmanızı istiyor. Oturumunuzu açıyorsunuz. Oturumunuzu açtıktan sonra buraya ikamet adresinizi, ülke, adres çizgisi 1, adres çizgisi 2, il, ilçe, posta kodu şeklinde yazıyorsunuz. Mailing adresiniz ikamet adresinizle aynı ise, yani çalıştığınız yeri falan göstermek istemiyorsunuz, ev adresinizi gösteriyorsanız buraya aynı şekilde dolduruyorsunuz. Evet, adres bilgilerimizi girdikten sonra sizi hemen vergi merkezine yönlendiriyor. Vergi merkezinde de burada geçen sefer yaptığımızın benzeri ama ben size tekrardan faydalı olması açısından, burada kayıtta durması açısından tekrardan gösteriyorum. Şimdi diyor ki Amerikan vergisine dahil misin diyor. Hayır, değiliz. Bireysel, individual, yani bireysel olarak başvuruyoruz. Burada adınızı, soyadınızı doldurmanıza gerek yok. Otomatik çıktı zaten. Burayı Türkiye diye seçiyorsunuz. Ülkenizi Türkiye olarak seçiyorsunuz. Adresinizi kontrol ediyorsunuz. Amerikan vatandaşı olmadığınız için buraya bir şey yazmanıza gerek yok. Yabancı kimlik numarası olarak da buraya TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Buraya TC kimlik numaranızı yazdıktan sonra burayı boş bırakıyorsunuz. Referans number yok. Doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Ay, gün, yıl şeklinde, yanlış yazmayın. Burada tekrar Türkiye'yi seçiyorsunuz. Şu kutucuğu işaretliyorsunuz. Gözden geçir ve imzala butonuna basıyorsunuz. Burayı kontrol edin. Burada şu kısımda aynen şu şekilde yazıyor olması lazım. 12 2 Motion Picture Television Content and 10% rate of withholding on image and other content.
Burada da 10 yazması lazım. Buraya adınızı, soyadınızı yazıyorsunuz tekrardan. Bu sizin imzanız oluyor. Evet, buraya da adınızı, soyadınızı yazdıktan sonra Submit butonuna basıyorsunuz ve artık dosya yüklemeye hazırsınız. Shutterstock'un ana sayfasına geldikten sonra Upload butonuna basıyorsunuz. Buradan hemen daha önce hazırlamış olduğunuz fotoğrafları buraya sürükle bırak şeklinde bırakıyorsunuz. Buradan fotoğraflarınız yüklenmeye başlıyor. Evet arkadaşlar, fotoğraflarınızı buraya sürükle bırak yaparak yükledikten sonra buraya istediğiniz kadar fotoğraf yükleyebilirsiniz bu arada şu anda. Hemen buradan ana sayfadan Not Submitted, gönderilmeyen dosyalara kısmına tıklıyorsunuz. Burada sizin göndermek üzere olduğunuz fotoğraflar çıkıyor. Buradan bu fotoğraflara böyle seçiyorsunuz. Seçmek istediğiniz kadar fotoğrafı şu şekilde seçtiğiniz fotoğraftan itibaren bir sonraki fotoğrafa kadar hep shift click yaparak aynı anda hepsini seçebilirsiniz. Mesela şu seçtiğim fotoğrafların hepsi yeni yıl, yılbaşı kutlamalarıyla alakalı olduğu için ben bunların hepsine tek seferde kategori seçeceğim. Kategori 1, bunlar objeler. Kategori 2, holidays, yani tatiller olacak. Ondan sonra zaten bunların hepsini Photoshop'ta yazmayı öğrendik daha önceden. Ben bunları yazdım. Sonrasında ise bu fotoğraflar commercial mı, editorial mi? Şimdilik biz commercial fotoğraf yüklüyoruz her yere. Editorial yapmıyoruz. Commercial, editorial farkını daha sonra başka bir videoda size anlatacağım. Şimdilik bu seçtiğim fotoğraflara submit diyorum. Sağ alt köşedeki butona tıklıyorum. Güzel. Herhangi bir sınırlama yok. Herhangi bir kimlik doğrulaması yok. Eskiden pasaportla doğrulama istiyordu Shutterstock. Şu an öyle bir şey yok. Direkt girip üye olup vergi formunuzu doldurup yüklemeye başlayabilirsiniz. Müthiş bir şey. Ben buraya üye olmak için 15 sene önce pasaport çıkartmıştım. <laughs> Okey, gönderdik. Varsa diğer fotoğraflarınızı da buradan bu şekilde gönderiyorsunuz. Shutterstock'un haftalık limiti 500'dü en son. 500 tane görsel gönderebiliyorsunuz haftada. 500'den fazlaya izin vermiyor. Eğer 500'den fazla görsel gönderirseniz sizi bir hafta beklemeniz için uyarıyor. Bugün de size Shutterstock'a nasıl üye olacağınızı gösterdim. Neler çekebileceğiniz hakkında küçük, mini minnacık bir iki fikir verebilmeye çalıştım.
Onun dışında kafede vesaire arkadaşlarınızla çekim yapabileceğinizi gösterdim. Dışarıda da yapabilirsiniz. Evinizde kurabileceğiniz dekorasyonun fotoğraflarını da çekebilirsiniz. Ve bunlarla Shutterstock'a da üye olabilirsiniz. Zaten daha önceden de katıldıysanız bize kuş, kedi, köpek fotoğraflarınız da olduğunu düşünüyorum elinizde. Onun dışında Shutterstock'a nasıl üye olacağımızı gördük. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. 2026 yılı size sağlık, mutluluk, huzur ve bol bol fotoğraf satışı getirsin dileklerimi sunuyorum. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Yeni yılda görüşmek üzere. Daha konuşacak çok şeyimiz var. Mutlu yıllar.